Merhaba, uzun zamandır yapmak istediğim işler vardı. Ne kadar motivasyon videoları da izlesem, hadi hadi kalk başla da desem bir türlü başlayamıyordum. Bunun için anladım ki senin yardımına ihtiyacım var. Ben de böyle kısa bir video çekip senden yardım, destek istiyorum. Yeni videolar çekeceğim. Bu videolar sohbet içerikli olacak. Hayatımı veya hayatımda yaşanmış olayları, insanların anılarını anlattığım, daha çok bir arkadaşla sohbet eder gibi bir araya geldiğimiz zaman nasıl sohbet ediyorsak o şekilde çay kahve eşliğinde. Senden de isteyeceğim yardım ne? Bana abone olarak, bildirimleri açarak, yorum yaparak ilerleyeceğiz. Buradan tabii ki mesajlar geldikçe ben de yönlenmiş olacağım. Benim için bu bir iş gibi olursa ben de yolumu çizerim ve bu işe aşkla, şevkle daha iyi sarılırım. Çünkü bir şeyin itmesi lazım ki bir olayın gerçekleşmesi için. Bunun için de senden gerçekten yardım istiyorum. Bu videoya yorumla başlayabiliriz. Tabii ilk başlarda herkeste olduğu gibi bende de konuşmada bozukluk veya görüntüde bozukluk olabilir. Zamanla düzelecektir. İnşallah desteğini bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim.